Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Erzurum'un e, dördüncü bölümüne dört üç ya da dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp bir de zilini tümünü olarak ayarlarsanız çok güzel olur. Devam edelim. Şimdiki görevimiz neymiş? Tamam, neyden çık. E, e. İmamın yazdığı gibi seni burada bulduğuma çok sevindim. Anlatamam emmi. Nerede buldun onu? Nerede buldun onun yazısını kardeş? Maalesef Gözcü Kulesi'nin yanında domuz cesedi buldum. Başım sağ olsun. Başın sağ olsun. Yapma be kardeş. Çok severdim rahmetli. Allah mekanını cennet eylesin. Senin için ne yapabilirim kardeş? Buralardan kaçmak mı istiyorsun? Baba gerizekalı tabii kaçmak istiyorum. Aslında evet, Göktaş'ın buraya nasıl etkilediğini henüz bilmiyorum. Ama boşaltmadan anla, anladığım kadarıyla bu etkili ananı ben konuyu zaten ben şey yapana kadar okuyana kadar hepsi gidiyor zaten. Aha tüfeğimi al dedi bak. Tüfeğimi al dedi. Tamam. Alalım senin tüfeğini. Ha. Hadi ben gidiyorum. Eyvallah. Oraya gider bir bakarım. Hedef asker kampı. Asker kampı nerede? O ne? Tamam. Bir dakika. Şimdi I D e, içli kaç tane şey var? Bir tane. Sargı bezi yap. Yap. Kapat. I D sargı bezi nerede bu? Bir dakika, bir dakika. Sargı bezini kullandın mı? Niye yükselmiyor oğlum benim canım? Yoğurdu al. Kahvesini al. Kıtlamış şekeri al. Çayı al. Ya Allah razı olsun, suyu al. Susamışım ya, dur. Ya biraz. Şimdi. Ye. Ay. Yap. Yavaş. Oğlum sargı bezi nerede? Lan.
Kanamayı durduruyor diyorsun. E olmuş Leyla abi de. Şimdi bakayım, ah lan. Yıkılamışım. O ne? Gitsene. Ben şuradan şunu alayım. Ben. Hı hı. Aa babanın hayrına bir çay içeyim ya. Diğer videoda içmedim. Gri çorap. Şimdi buraya bas. Pardon, E'ydi. Pişir. Çay. Pişirmiş. Kaç dakika? on dört dakika. Ben o zamana kadar gideyim. Ve benim gözüm hala şu anda şu e, kalp, kalbimde. Yemek miyim? Her şeyin fırlaması için yemek mi yiyeyim? Ne var dedi burada? Aha tüfek. Ver bakayım tüfeği, pompalı tüfeğini. Mermisi. Abi. Ver. Bu ne? Veremiyoruz. Bunlar metal burada. Al. Şunu da al. Nacak. Al nacağı da. Ay ya şimdi ıya gel. yüzde doksan bir çaydanlığım, bir çayım var. Bıçağım var. Pompalım var. Tamir et. Temizleme kiti lazım. İşçilik. Temizleme kiti nerede? Başladı bak. Ya şu amına koydum oyunu niye her dakika bir şey? Bu ne? Oo, fener. Türk kahvesi. Fişek. Aa gözüm yandı lan. Ha dur. Ee, şey neydi? Lan ben niye ekranı kilitledim? Ayarlar. Kontroller. Dairesel menü tab. Teşekkür. Geri.
Ee, bir pompalıyı ver hele. Aslanım benim. Mey bak. Vallahi hevesim kaçtı. Allah belanı vermesin ya. Hadi gidelim. Alacak bir şeyimiz kalmadı. Ama dur. Seni iç. Tamam şekeri gel. Midem bulandı. Üç sargı bezim var. Ve Türk kahvesi. Dardanel baharat, dürbün, bere. Tamam. on üç kibrit. iki tane sarımsak, soğan, çay, çaydanlık, kase. Tam çaydanlık demişken yükselteceğim mi? İnşallah ya, bakarım bir gün. Aldım ulan. Of. Ver benim Türk çayımı. Nedir? Şaplatmasan iyiydi hocam ya. Canı nasıl dolduracağız? Neye bak. Dimdik. Koş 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 koş. Çok uzak. Bir dakika. Fener'e gel bir. Boşluk tamam. Gelin lan. Sizden korkan sizin gibi. Saldırabiliyordunuz. Şimdi saldırırsınız. Oğlum benim canım hala az ya.
Ay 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 ay. Ver. Tabancamız yok. Demirimiz var. Tamam. Ne zaman geçelim? Ne kadar az şeyimiz kalmış? Anas. <laughs> Ya amına koyacağım, şu cam bir türlü fullenmiyor ya. Ne yapmamız lazım? Her şey fullememiz mi lazım? Dur. Evet. Al tıklama şeyi. Atma. Ne? Oo. Ya, şuraya gitti mi? Şuraya bas. Sen kaçtaydı? Tamam. Beynimi sikeyim. Lan! Bu ne? Göktaşı bildiğin yanımızda lan şu anda. Yok mu bir ev mev? Zaten sekiz tane pompamız var.
Yapılmış ya meşale. Isıtma ya aynı. Lan belki buralarda bir şey var. Bas. Tavşan mavşan yok mu ya? Avlayak. E, ne kadar yürüyeceğim yani şimdi böyle. O ne? Ya bir şey var zannediyorum. Devam et. Yönümüzü biraz şu tarafa doğru çevirmemiz lazım. Sanki Göktaşı Erzurum'un dışına değmiş. O ne? Göktaşı ha burada. Ne oluyor lan? Taylan bas oğlum aşağı doğru. Ha askeri üs. Orospu çocuğu.
Ne o piç? Ulan askeri kampı araştır diyorsun da orada koskocaman ayı var. Bok gelirsin bok bok bak gel. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Hayır. O ne? Gir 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 gir. Gir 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 gir. Hmm. Efendim alayım hemen. Hemen efendim alayım. İki tane oldu bak. İki pompalım var. Ya dur. Tabii ya. İki pompalım oldu. Bu ne? Alamıyoruz. Kesin burada bir şey yoktur da yani boşa araştırıyoruz. Bu ne? Oğlum siktir git lan. Nerede? Ne oldu? Ha? Sen mi daha büyüksün ben mi? Gel. Kimin de aşağı daha büyük gel. Ölçelim. Bir şey diyecektim de boşver. Boşmuş ölçmüşüz. Bir heyecan. Dur oğlum. Ne oldu? Kardeşim öldü ya. Üzülme ha. Gidemiyorum lan abi ya. Siker beni. yirmi tane mermi değil lan. Cephe mermisi. O ne oğlum? Bir dakika, atmayalım. Atma. Sikik. Atma. Silahını görmüyor. Yok. Ee. Lan. Tabancamı ver. Buraya yok da. Bekle amına kodumun neyse. Reload alayım. Reload alayım. Sikeceğim seni ben abi. Şimdi bir dakika. Tabancamız da var. Çalışır.
İsmail'ime var destane şimdi. Neredesin diyeceğim bunu dur. Hey, bir şeyler bir şeyler yok ya. Benim canım niye yükselmiyor ya? Sokacağım şimdi ya. Araştırın bunu. Aa, mektup var. Al. Albayım, size ulaşmaya çalışıyorum. Fakat burada tesis, e, telsizler sinyalini alamıyoruz. Göktaşı yüzünden olmalı. Size haber gönderebilmek için askerlerinden birini radyo istasyonuna göndermeyi düşünüyordum. Fakat bir süredir göktaşın olduğu bölgede gelen garip sesler duydum. Bu seslerin kaynağını bulmak için oraya gitmeye karar verdim. E, karar verdim. Hazırla, e, hazırlandık ve yola e, yola çıkıyoruz. Eğer bu notu oku, okur ve peşimizden gelmeye karar verirseniz herkes gaz maskesini taktım ve ölçümlerimize göre kayaların arkasında yüksek radyasyon seviyesine rastladık. Binbaşı Hasan Öztürk. Güzel. Göktaşının çarptığı yere mi gitmişler kardeş? Kafayı mı yedi bunlar? Çoktan ölmüşlerdir. O ne? Neyin ana- radyo istasyonunun anahtarı. O ne? Ben daha yeni oradan geldim. O ne oğlum? Ben daha yeni oradan geldim. Yani sikmeyin belanızı. Taşak geçiliyor benimle. Hadi kardeşim kaydedelim de bizim canımız artmıyor ya. Oo, mermi. Gel. Ayı gel. Gel senle de tekerlek atak gel. Bıçağımız var değil mi? Dur lan. on iki çiğ. Çiğ et. Yayı derisi. İnecek daha. Kaç inacağım oldu? Envanter doluyor. Dur lan. Kaydet. Kaydet. Tamam. Şimdi bir dakika. Envantere gir. Bir inacak, iki inacak bıçak. Allah belanı vermesin. Yakıtlamayı şekeri.
Tamam. Ama çok hafif ya çok ağır koşacağız. İstatistikler. Sağlık iki yüz elli iki beş bin. Ya benim niye canım iki yüz otuz iki? Şunu yükseltemiyor muyum ben? Kaydet. Şimdi bu oyunun daha sonuna geldik. Hatta bu bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.